Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle baklava yufkasından çok lezzetli bir börek yapacağız. Evet, yanlış duymadınız. Baklava yufkası arkadaşlar. Bakın incecik. Yarısını ben daha önce kullanmıştım. Yarısı kalmıştı. Bundan çok güzel bir tepsi böreği yapacağız arkadaşlar. İsteyenler tabii ki gül böreği de, gül, gül böreği şeklinde de yapabilir. Ama ben bugün tepsi böreği yapacağım. Hadi bakalım tarifimizi geçelim. Bir buçuk su bardağı süt koydum arkadaşlar iç karışımına. iki yemek kaşığı dolusu yoğurt, yarım su bardağı da sıvı yağ koydum. Burada da lor peynirim var. Tuz, tuz attım sadece. Maydanoz hiçbir şey koymadım. İsteğe göre iç malzemesini değiştirebilirsiniz. Arkadaşlar şu, şu şekilde tepsiye bir yufkayı seriyoruz ve iç üzerine iç karışımımızdan, karışımımızdan daha doğrusu süt, yoğurt ve sıvı yağ olan karışımdan döküyoruz. Bir tane daha göstereyim ben size. Şu şekilde seriyoruz arkadaşlar. Çok düzgün olsun diye uğraşmayın. Hatta zaten biraz paketin içinde de yırtık çıktılar. Çok da güzel tepsi böreği olur. Bu şekilde iyice ıslatıyoruz her yerlerini. Şu şekilde her yerine gelecek şekilde serpiyoruz arkadaşlar. Ara katına peynir süreceğiz, koyacağız arkadaşlar. Evet, ara kata gelince arkadaşlar peynirimi serpiyorum. Her yerine gelecek şekilde. İç malzemesi isteğinize bağlı arkadaşlar. Hani patatesli yapabilirsiniz, ıspanaklı yapabilirsiniz. Neyle yaparsanız çok da güzel olacak bir börek. Şöyle her yerine. Ben tek bir katına sadece koyuyorum arkadaşlar peyniri. İsterseniz iki katı da yapabilirsiniz. Ben tam ortasına geldiğim için tek bir ara katı koyacağım. Yaklaşık yarım paket kullanıyorum arkadaşlar şeyi, e, yufkamı. Bir paket değil yani. Yarısını daha önce kullanmıştım. Şu şekilde tekrar yufkaları üzerine sermeye başlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi böreğimi bitirdim. Üzerine bir tatlı kaşığı yoğurt ve bir yumurtanın sarısını çırpıp sürüyorum arkadaşlar. Ve dilimleyeceğim. Fırına öyle süreceğim. Göstereceğim onu da şimdi sizlere. Bir tatlı kaşığı yoğurt ve bir yumurtanın sarısını böreğin her yerine gelecek şekilde sürüyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde dilimledim arkadaşlar ve üzerine susam serpiştiriyorum. iki yüz derecede fırınımı açtım arkadaşlar. Böreğimi yapmaya başlamadan önce fırınım bir taraftan ısındı. Şimdi ayarını yüz seksen dereceye düşürüp fırınıma böreği gönderiyorum. Evet arkadaşlar, böreğimiz pişti. Fırından çıkardım. Çok mis gibi koktu ortalık. İnanın süper bir koku, süper bir lezzet arkadaşlar. Kesinlikle deneyin. Şöyle yakından göstereyim. Çok güzel arkadaşlar. Hepiniz yapın. Çok tavsiye ediyorum.